Değerli izleyenler, Putin'in gerçek niyeti ortaya çıktı ve serbest kürsüde bunu açıklamak, evet açıklamak istiyor. Putin'in niyeti nasıl ortaya çıktı? Putin'in niyeti bir haritalar ve mayın haritaları oyunu, Karabağ'ı güvensiz kılarak, bölgede anarşiyi teşvik ederek bölgeye yerleşimi engellemesi, gazeteciler dahil birçok saldırının arkasında Rus sözde barış gücünün olması. Birçok Rus basınından yazar bu durumu ima ediyor, Şuşa yakın diyorlarmış. Bunu tabii ki birçok mecrada sizler de duydunuz muhtemelen ama tabii ki devlet kanallarında ve medyasında bunlar çıkmıyor Azerbaycan'da. Üzülüyorum çünkü açıklamak durumundayım. Tamam, biz Şuşa'ya niye yol çekiyoruz o zaman? Halkımızı götüreceğimiz ve götürmek istediğimiz yere neden yol çekiyoruz? Neden bunu açıklamıyoruz kamuoyuna? Şu anda gerçekten çok ilerlemiş vaziyette, şu andan çok ileride. Yol önemli bir yol. Şuşa'ya çekilen yolla Ahmet Beyli Fuzuli Şuşa yolunun uzunluğu yüz bir buçuk kilometre olacak. Nahçıvan Zengilan arasında yapılacak olan Zengezur koridorunun yapımını da üstlenelim bize yeter diyorduk. Tamam da bu yolun yapımını üstlenmek, bu yolda artık bir artının, bir adımın olması gerekiyordu. Evet, Ruslar resmen gizli ambargoyu ortaya koydurdu. Aliyev'e resmen kırmızı mesaj iletilmiş. Aliyev'e iletilen mesajda Putin hiçbir şekilde sivil vatandaşların Şuşa'ya getirilemeyeceğini, bu durumu kabul etmediklerini belirtiyor. Yani yol yapımına bir şey demiyorum. Ama biz Rus tanklarının daha rahat gelmesi için mi Fuzuli ve Cebrail'i çekiyoruz? İnanılmaz derecede üzüntülü bir durum. Kabul edilemez. Kabul edilemez. Şimdi anlaşıldı mı? Şimdi anlaşıldı mı Şuşa ile ilgili durum? Şuşa'yı görmek isteyenler, Şuşa'yı görüntülemek için çırpınanlara yapılanlar, Şuşa'ya neden hiçbir vatandaşın gidemediği, yerleşme için bir arsa tahsisinin olamayacağı, Şuşa'daki yerleşimin Ruslar tarafından gizli bir şekilde engellenmesinin kamuoyuna açıklanmayacağı, özellikle Şuşa'da memurlar birbirine girdi, her yer arazi istiyor, artık bu işi biraz bekleyelim diyen Aliyev'in aslında o günler Ruslar tarafından baskı mı gördüğü gerçekten manidar.
Ey güzel Şuşam! Ey güzel Şuşam! Düşünün. Azerbaycan halkının dönüşünü yasaklıyor. Bilinçaltlarında Şuşa'nın kısa zamanda Rusya'nın eline geçmesi var. Tabii ki şunu beklediler Ruslar. Azerbaycan bir gün pes edecek. Baskılarımıza boyun eğecek. Ağır silahları kullanırız, yine dediklerimizi kabul ettiririz düşüncesindeler. Sizi temin ederim ki hiçbir şekilde şu anda Şuşa'ya sivil halk götürmeyecekler. Oranın arazilerinde yerlerinden edilen insanlar var. Şimdiye on kere evlerde mayın varsa temizlenmişti. Mayın ekipleri dünya kadar gitti ve yeni eğitilen mayın ekipleri var. Neyi bekliyoruz, neyi? Arsa sahipleri bari kendi evlerine gitsinler, durumu iyi olanlar evlerini yeniden inşa etsinler, evleri varsa restore etsinler. Neyi bekliyoruz, neyi? Yerleşim olsun ki biz bunu dünyaya duyuralım. Yerleşim olsun. Temennimiz bu. Şuşa'ya yerleşimin gecikmesi kafamızda soru işaretleri neden oluyor. Hatırlayın, Türk bayrağı vardı burada. Şuşa girişinde Türk bayrağı vardı. Ne yaptıydı Ruslar? Türk bayrağını indirdiydiler. Daha sonra yayınlarımızda öyle bir tepki gösterdik. Kamuoyunu öyle bir yoğun şekilde değerli kardeşlerim bilgilendirdik ki bayrak yerine yeniden asıldı. Azerbaycanlı kardeşlerime, bu bayrağı yeniden asan Azerbaycanlı kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Bizlerden gelen yoğun tepki üzerine, Azerbaycanlı kardeşlerimize verdiğimiz bu yoğun destek üzerine bu bayrak öyle asıldı, yoksa asmayacaklardı. Neymiş? Ermeniler rahatsızmış. Hadi oradan. Ermeniler orada işgalci. Vatanında mı rahatsız? Rus barış gücünü de istemiyoruz. Rus barış gücü değil, Rus istila gücüdür adı. Evet, Şuşa'da neler oldu? Şuşa'da beyanname imzalandı. Bu yerleşimi engellemek isteyen Rusya'ya karşı Türkiye'yi arkasına mı almak istedi? Tam bir Arap saçı, tam bir sarmaş dolaş. Ama yapılacak bir iş şu. Artık bir şeyler yapmak gerekiyor. Şuşa'ya vatandaşların gitmediğini artık medya yazmalı. Neden gidemediğini yazmalı. Hadrut'u yasakladıklarını düşünüyorum ama Şuşa'dan eminiz. Lütfen Rus yazarların açıkça bunu ifade ettiklerini medya eleştirmeli. Bu Rus yazarları da Kremlin'e bağlı propaganda elemanları. Bunları duydukça üzülüyorum. Şuşa'ya vatandaşları getirtmeyecekler. Aliyev'e kırmızı çizgiyi çizmişler. Yoksa vururuz diyorlar.
İnanılmaz şeyler bunlar. Kabul edilecek şeyler değil. Ey kardeşlerim, birliğimizi ve beraberliğimizi koruyalım. Yapılan hamlelere karşı kurtardığımız bölgelere yerleşmemize izin vermiyorlar. Bu Rusya ne yapmak istiyor? Rusya'nın amacı ne? Neymiş? Hankendi'deki insanlar rahatsız olurmuş, tahrik olurlarmış, gerginlik olurmuş. Bahaneye bak da çay demle. Böyle bahane olur mu ya? Ermenilerin avukatlığına soyunan ve ellerinden geldiği kadar Ermenilere destek olan bu şahsiyetlere karşı artık sesimizi yükseltmenin zamanı geldi. Külhan Bey misin? Ağa mısın? Karabağ'ın dayısı mısın sen? Karabağ senin mi? Nedir bu sinir? Nedir bu nasihatler vermek? Sen nerelisin? Karabağ'la ne işin var? Türk yurdunda ne işin var Putin? Gece gündüz Şuşa'daki varlığımızı, Azerbaycan'daki varlığımızı gözetliyorlar. Askeri ve gözlem kaynakları devamlı Kremlin'e rapor veriyor. İşte bu durumlar bizi çileden çıkarıyor. Kendi topraklarımızdan nasihat alacak halimiz yok. Türkiye'nin kimseden nasihat alacak hali yok. Değerli kardeşlerim, Şuşa gerçeğini yayalım, Şuşa gerçeğini söyleyelim. Hiçbir şekilde konutlara yerleşime, tapu tespitlerine, tapu dağıtımına izin verilmiyor. Savaştan sonra hızla bu tapuların ve yerlerin verileceğini söyleyen Aliyev'e Putin nasıl bir telefon etti ki, nasıl bir şekilde yüklendi ki bu durumu muhtemelen Sayın Erdoğan'la paylaşmıştır. Beyanname de bunun için muhtemelen oluşturulmuş olabilir. Ama şu bir gerçek ki, evet şu bir gerçek ki Putin'in Şuşa aşkı bitmeyecek. Başı ağrıyacak, bizim de başımızı ağrıtacak, gerginlikler olacak. Ama ne olursa olsun gülen taraf biz olmalıyız. Sevinen taraf biz olmalıyız. Pençelerimi açtım geliyorum diyor. Pençelerimi açtım geliyorum. Biz de diyoruz ki Putin'e, hadi oradan nereye geleceksin? Nereye geleceksin sen? Evet, böyle bir uyarı inanılmaz bir uyarı ve gerçekten düzeni ve asayişi sağlamayan bir uyarı. Kabul etmiyoruz Putin. Yaptığın baskıları kabul etmiyor. Azerbaycan kabul etmiyor. Seni ve askerini kabul etmiyor. Çekin gidin bu topraklardan. Bu toprakların sahipleri sizi istemiyor. Evet değerli kardeşlerim, bu konuda hepinizin desteğini bekliyorum. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan. Lütfen yayınıma beğeni atmayı, like atmayı, hemen videonun altında abone olmayı ve kanalıma katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere sevgili dostlar.